Hariya,
Hı.
Mumbai'ye gidip ne yapacağız biz? Orası çok büyük bir şehir. Tanıdığımız hiç kimse yok orada.
Daha iyi ya. Böylece kimse köyü arayıp Mumbai'de olduğumuzu söyleyemez. Bunu bir filmde görmüştüm. Amitabh Bachchan köyünden ayrılıp Mumbai'ye gidiyor. İlk zamanlar orada çok zorluk çekiyor. İnşaatlarda falan çalışıyor. Ama sonra çok zengin bir adam oluyor. Sonra yine köyüne geri döndüğünde herkes ona saygı duymaya başlıyor.
Ama Hariya, eğer yakalanırsak babamdan çok dayak yerim ben.
Yapma böyle Cagu. Korkacak ne var ki? Ben yanındayım. Bu kamyon da bizi doğruca Mumbai'ye götürecek. Göreceksin, orada yepyeni bir hayatımız olacak. Senin de benim de, görürsün.
Çocuklar! Çocuklar! Aşağı inin hemen. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Bütün ihtiyaçlarınızı giderin. Kamyon bundan sonra durmayacak. İkiniz de sanki babanızın kamyonuymuş gibi dinlenip uyuyordunuz. Bana parayı verin.
Para mı?
Mumbai'ye bedava gideceğinizi mi sandınız? Bana paranın tamamını verin. Yoksa ikinizi de burada bırakırım.
Amca, ücreti ne kadar?
2000 rupi.
2000 rupi mi? Ne kadar çok.
Siz Afacan'la Cessaran Jaipur'a mı gidiyorsunuz? Mumbai'ye gidiyorsunuz. Ne kadar uzak olduğunu biliyor musunuz? Hadi çabuk.
Al bunu amca.
Söyleyin bakalım bana. Yoksa evden mi kaçtınız siz?
Hayır, kaçmadık. Tatile gidiyorduk sadece.
Tatil mi? İkiniz mi? Bir kamyonda mı? Benim için fark etmez. Hadi.
Kesariya Balamu Avo.